Çocuklar neye bakıyorsunuz? Ejder nefesi mi istiyorsunuz? Ejder nefesi var mı? Bir bardak alabilir miyiz? Hadi ejder nefesi alıyoruz.
Arkadaşlar ben hiç tatmadım ejder nefesini.
Çok merak ediyorum acaba nasıl olacak diye. Meryem ejder nefesi yiyormuşsun ya. Ağzından ve burnundan duman çıkıyormuş.
Ben oradan görmüştüm ben.
Sen daha önce görmüş müydün?
Evet.
Daha sen?
Yemiştim ben.
Sen de daha önce yemiştin. O ne Meryem?
Donat.
Donat. Evet.
Bunlar var.
O da Mickey fareli suymuş. Bakalım hazırlanıyor mu? Bakalım hazırlanıyormuş Meryem. Bak hazırlanmasını da görelim arkadaşlar.
Hazırlanması.
Evet, görüyor musun nasıl duman çıkıyor? Böyle mi hazırlanıyormuş Meryem? Ben daha önce hiç hazırlanmasını görmemiştim.
Bakalım sıcak mı soğuk mu? Soğuk soğuk.
Bence çok soğuk mu? Bu soğuktan mı bu duman çıkıyor?
Hayır hayır.
Sıcaktan mı?
Asitten. Biz yapıyorduk asit.
He. Ama dikkatli olun, tamam mı? Ağzınız donabilirmiş.
Hayır anne donuyor. Donuyor.
Şimdi ejder nefesimiz hazır. Deneyelim mi? Hadi bakalım nasıl olacak? Çocuklar. Bakayım ağzına. Oo, nasıl duman çıkıyor. Meryem'e bakayım. Ay, ejder oldu Meryem. Görüyor musunuz? Ağzınızdan nasıl duman çıkıyor Meryem? Bakayım.
Arkadaşlar.
Meryem'e bakın. Meryem'in ağzından nasıl dumanlar çıkıyor. Tadı nasıl? Tadı var mı çocuklar? Şöyle gelsenize, milleti çekip çekip durmayayım ya. Gel.